Selam arkadaşlar. Gelin bugün hep beraber içli köfte yapalım. İçli köftenin her türlü püf noktasıyla size bugün anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz kıyma, baharatlarımız e, karabiber, pul biber, toz biber, tuz, iki adet soğan, maydanoz ve cevizimi bu şekilde biraz daha diri diri bıraktım ben ağıza gelsin diye. Soğanları doğrayarak başlayalım arkadaşlar. Şimdi yağımı ekliyorum arkadaşlar. Soğanımızı bir miktar kavurduktan sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu baharatlarımızı ekliyoruz. Kıymamızı da ekledik. Şimdi bu şekilde de kavuracağız biraz. Sürekli karıştırıyorum arkadaşlar, yanma olmasın diye. Her tarafı eşit pişmesi için. Güzelce kavruldu arkadaşlar. Her tarafı eşit bir şekilde bakın. Söndürmeden bir iki dakika önce maydanozunu katıyoruz. Kavurma işlemimiz bitti arkadaşlar. Tamamen soğuduktan sonra cevizini ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi dış harcını yoğurmaya. Ölçülerini tamamıyla açıklamaya yazacağım zaten. üç su bardağı köftelik bulgur, bir buçuk su bardağı un, e, irmik pardon. Şöyle. İrmikle e, köftelik bulgurumuzu şimdi sıcak suyla karıştıracağız arkadaşlar. Ununu daha sonra ekleyeceğiz. Bunu bu şekilde en az on dakika dinlendiriyoruz. Dilerseniz uygun bir tepside kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ben streçle kapatmayı tercih ediyorum. Şöyle bir on dakika dinlendirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on on beş dakika beklettim. Şimdi malzemelerini ekliyorum. Diğer kalan malzemelerimi. bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber. Şimdi bunu elimle güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Tuzunu katmayı unutmuşum arkadaşlar. Tuzunu da ilave ediyorum. Bir adet de yumurta ekliyorum.
Ara ara elimizi şöyle ıslatıp da arkadaşlar en az yirmi dakika yoğuracağız. Tamamen kıvama gelmesi için. Bakın arkadaşlar, tamamen lastik gibi oldu. Kıvamı çok güzel. Şöyle de bir göstereyim size. beş dakikada bu şekilde dinlendirelim arkadaşlar. Ondan sonra yapım aşamasına başlayalım hep beraber. İçli köftenin en büyük püf noktası, ne kadar çok yoğurursanız o kadar kolay şekil verirsiniz arkadaşlar. Dağılma, çatlama olmaz. Evet arkadaşlar, dinlendirdim. Bakın kıvamına. Bildiğiniz sakız gibi olması lazım. Şimdi cevizlerimi ekleyeceğim. Cevizimi de karıştırıyorum. Elimize küçük bir parça alıp cevizden bir tık büyük olacak. Bu şekilde şekil veriyoruz. Parmağımı suya bandırıp küçük küçük manevralarla sadece çeviriyorum. İşte bu kadar. Görüyorsunuz incecik oldu. Şöyle ve ucundan kalan parçayı da alıyorum. Çevirip diğer tarafta aynı işlemi tekrarlıyorum. Buradan da kalan parçayı aldıktan sonra işte bu kadar arkadaşlar. Evet, bakın. Arkadaşlar benim verdiğim ölçüyle otuz iki tane içli köfte çıktı. üç aşağı beş yukarı sizin otuz beş olur, otuz olur. Önce şöyle ucundan bir çimdik alıp yağın içerisine atıyoruz. Yağımız iyice kızmışsa kızartıyoruz. Çünkü bunun en önemli püf noktası orası. Yağ kızmadan attığımız zaman kesinlikle dağılır, çatlama yapar. Evet, yağımız oldu. Yağ üzerine çıkması lazım. En küçük tencerenizde yapın arkadaşlar. Çok fazla yağ ziyan olmaz o şekilde. Arkadaşlar bunun püf noktası böyle çok kaba değil de kibar kibar hafif hafif küçük manevralarla çeviriyoruz. Arkadaşlar ara ara karıştırdıktan sonra bu şekilde kızarınca çıkarıyoruz. Ve bu kadar arkadaşlar. Bakın tarifi detaylı bir şekilde açıklamaya yazacağım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram ve TikTok adresimden de takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.